Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Diary of Collector sayfasıyla bildiğiniz Tayfun abinizin bana gönderdiği kargo sonunda geldi. Bu videoda da sizinle birlikte bunun kutu açılımını yapacağız.
Tanınmak istemiyormuş, o yüzden gözlük takıyor.
<laughs> Kameramanım. <laughs> Evet, şimdi kutumuzu açalım arkadaşlar. Bayağı bir uzun sürdü bu kutunun gelmesi. Bir açılış yapalım bakalım Tayfun abiniz nasıl arabalar koymuş. Hemen şuradan Bismillah diyelim. Kutumuzu açalım. Kontrol merkezinde tekrardan bantlamışlar. Kutumuzu arabalarımıza. Oo, Tayfun abiniz bayağı bakın böyle önem vermiş yani kutulamaya da.
Anne, baba o ne?
Bebeğim tek tek açacağız, bakacağız bakalım. Açalım bakalım sırayla, sırasıyla.
Ne neye benziyor?
Evet, çizilmesin, arabalar çizilmesin diye, birbirine değmesin diye. Aa!
Çok güzel gözüküyor.
Uf, Porsche Cayenne Turbo. Efsane bir araba. Buna bayıldım. İlk arabamız Porsche Cayenne Turbo. Çok hızlı bir açılış oldu.
Baba.
Çok detaylı efendim bebeğim.
Burada küçük görünüyorsun, orada büyük görünüyorsun.
Durdurma. Öyle mi?
<laughs>
Evet, gelelim ikinci arabamıza. Aman Allah'ım, ne olacak şimdi?
Anne.
Bebeğim iki tane daha araba çıktı.
<laughs>
Çok güzel bak. Paketlemiş ama bunların üstüne yazmıştı Tayfun abin hangi araba kimin olduğunu. Ama tabii gümrük memurları bunu ayırmış sonradan. İkinci arabamız The Mystery Machine.
Aa, çok tatlı gözüküyor. Şurasını, şurasını ben, şurasını ben okuyayım bir.
Oku bakalım.
Yanına. May sat e. Dur, onlar okusunlar. Ben okuyamadım.
Tamam. Mystery Machine Scooby-Doo'nun arabası. Herkes bilir bunu.
Aa, Scooby-Doo.
Bunun e, kapalı kutusu da bende var bak. Kapalı kutusu da bende var. Tayfun Emin bunu Esra Nur Alan için gönderdi.
Çok.
Esra Nur çok beğenmiş çünkü seviyor böyle şeyleri. Bir diğer arabayı çekelim. Bakalım bir diğer araba neymiş?
Ben dizimle tutuyorum.
Of ya. Abi böyle yapma. Böyle şeylerle gelme bana. Ne yaptın? Ford Mustang G T. Harika bir rengi var. Şöyle göstereyim. Ben zaten Mustang hastasıyım.
Şöyle.
Yakınlaştır Zeynoş kim? Kapıları açılıyor. İç detayları da harika. Bak şöyle kapılar açılıyor.
Aha.
Farları da camdan. Ön tarafta da Mustang detayı. Rengi efsane zaten. Rengine zaten bayıldım.
Rengarenk oldu.
Gördüğünüz gibi bu araba da çok harika. Vallahi çok hoşuma gitti.
Ben şöyle bir yakınlaştırayım.
Şöyle koyayım. Üçüncü arabamız da çok güzel.
Bir, iki, üç.
Şimdi dördüncü arabamız geliyor. Aa, bir tanesi poşetsiz.
Hani?
Bakalım bunu kenara koyalım.
Aa, bantlı.
İşte bakalım Zeyn. Hot Wheels Audi R S e-tron. Tayfun abiniz Audi e-tron G T göndermiş Hot Wheels'ın bir tane. Bunun bende kapalı kutusu da vardı. Açmamıştım. Kapalı kutusunu da açmayayım.
Gelelim diğer arabamıza. Zeynoşki. Dördüncü arabamız Audi e-tron G T. Şu Hot Wheels'ları bu tarafa koyayım. Tamam mı? Şöyle. Şimdi beşinci arabamız Volvo. Bu Matchbox galiba.
Aynısına benziyor.
Evet, bu Matchbox'tan beşli kutusundan bende var.
Aynısına benziyor.
Beşli kutudan çıkmıştı. Çıkacaktı daha doğrusu. Bakalım bunu da o zaman rafımıza koyarız. Şuradaki raflarımıza. Gelelim. Aa, açtığımız araba. Bu Mercedes'ten açmıştık. Rafımıza koymuştuk. Aynı Mercedes'ten bir tane daha oldu.
Hani?
Teşekkür ediyoruz.
Nerede?
Bak şurada.
Aa, gördüm.
Aha. Bu Mercedes'ten de bir tane daha olmuş oldu.
Bir etrafı göstereyim mi?
Mercedes-Benz üç yüz S L arkadaşlar. Şimdi bu arabayı açmadan önce şöyle açık olanlara bir bakalım tek tek.
Şöyle rafta.
O kadar özenmiş bezenmiş Tayfun abiniz paketlerken de. Oo bak burada çok değişik şeyler çıkacak Zeynep. Bakalım bu elimizdeki neymiş? Ona bir bakalım.
Küçük küçük. O, o benim olsun, çok tatlı.
Belki de senin için göndermiştir bunu.
O ne?
Bakıyorum şimdi, açıyoruz. Zarar gelmeden.
Güzel bir şeye benziyor.
Aa!
Aa!
Zeynep, Mario Kart. Mario Kart bebeğim, hem de gri renkte. Mario'su da var üstünde. Senin prensesin vardı ya hani.
Evet.
Bu da Mario. Ana, Luigi de vardı ya. Tüh, keşke Luigi'yi de alsaydık. Tüh, neyse olsun. Tayfun abinize çok teşekkür ediyoruz. Zeynep de çok beğendi. Ben de çok beğendim bunu. Nintendo lisanslı. Hot Wheels falan değil bu. Onu söyleyeyim. Mario Kart'ımız da burada dursun. Aha da burada bir Japon kızı var.
Japon kızı mı? Hangi Japon?
Yani ben arabalara öyle söylüyorum. Arabalara Japon kızı diyorum.
Japon kızı mı?
Japon arabalarına Japon kızı diyorum.
Japon kızı.
Evet bakalım bu arabamız neymiş? Bu Japon kızı değil. Şu anda Japon kızını açmıyorum. Aha bak bu. Bir dakika bir dakika dur. Aman aman aman. Bunun yan aynaları var. Aman Allah'ım ne olacak şimdi? Matchbox'ın kapısı açılan modeli. bin dokuz yüz seksen üç Buick Riviera. Arkadaşlar şu renge bakın. Şu iç detaylara bakın. Araba gerçekten efsane. Bunu Moving Parts serimize ekliyoruz.
Fabrika.
Moving Parts serimize ekliyoruz. Kapıları da açılıyor. Çok da detaylı. Çok hoşuma gitti bu arabada Zeynoş ki. Bunu da şöyle en öne koyalım. Diğer arabamıza bakalım. Neymiş? Hemen hızlıca. Video çok uzamasın. Diğer arabamıza bakıyoruz. Bakalım ne çıkacak.
Ben senin bu videonu izleyeceğim.
Bir Porsche. Sen çektin çünkü. Bir Porsche çıktı. Bu hangi markanın? Bur- Bburago'nun. Bburago'nun boya detaylarına şu ve arabanın kendi detaylarını yapış şekline bayılıyorum Bburago'nun. bir altmış dört Porsche'si de oldu.
A- arkasına bakabilir miyim?
Vallahi Zeynep de çok beğendi.
Altına.
Şurası biraz kırılabilir.
Altına bakabilir miyim?
Altına da bakalım.
Altı da plastik.
Altında şekil var.
Altında detay yok ama şekil var. İç detayları falan çok güzel. Yan ayna da yapmışlar. Birazcık boyalarında dökülme var ama olsun, bizim için değerli.
Dökülme mi var? Nasıl yani?
Boyasını şöyle az bir şey atmış. Buradaki Japon kızımıza. Japon kızımız. İşte burada bir Hot Wheels görüyorsunuz. Mitsubishi Pajero. Bunun açılmamışı da vardı. Aa, bir dakika.
Çabuk çabuk.
Bak burada E yazıyor. Bu Esra Nur'un. Bizim Ado'ya ne vermiş? Adocuğum, araban elimde. Londra'dan gelen araban. Aha, ben tahmin ediyorum. Beetle. Evet, bu Ado'nunmuş bu Beetle. Araban elinde Adocuğum. Telefonunu artık ararsın, bir şekilde irtibata geçersin. Ona göre arabanı teslim alırsın benden. Yoksa naneyi yedin.
Doğru.
Evet, kaç arabamız oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane arabamız oldu arkadaşlar. Şu on ikinci arabamız.
Şöyle göstereyim.
Arabayı da çizmeyelim şimdi. O kadar Tayfun abiniz bu araba, ben sana bir şey diyeyim mi Zeynep?
Şöyle katlamış. Hiçbir şey yapmış. Katlamış.
Heh.
Çok özen göstermiş.
Gerçekten çok özenli.
Baksana.
Evet, arabamızı çıkarttık. Allah! Amanın, amanın.
Aa, çok beğendim.
Uf.
Ne ya? Uf uf.
Zeynep de çok beğendi bunu ya.
Çok beğendim.
Zeynep, şu Audi'ye bak.
Versene.
Bebeğim.
Çok güzel. Çok beğendim.
Gerçekten harika. Şu an ağlayabilirim ya. Of ya.
<laughs>
Çek bırak araba. Kapıları da açılıyor. Bu benim rafımın, şöyle göster. En kral köşesine koyacağım bu arabayı. Ya şuna bak. Bir diğer arabamız arkadaşlar. Aha.
Aa, çok güzel gözüküyor.
Chevy Master Coupe. Zeyno şu an benimle ilgilenmiyor artık, arabayla ilgileniyor.
Ben de kalsın.
<laughs> Çok güzelmiş Matchbox. Zeynep aldı hemen, çöktü o arabaya. Bburago'nun Ford Mustang G T C altmış yedi model.
Bu onu da. Onu da.
Burago, Zeynoş gibi tut bakayım. Bir dakika. Bunda aa, kaputu açılıyor arkadaşlar bunun. Modifiyeli aynı zamanda.
Arkası açılıyor mu?
Ee, yukarıdan tut da beni çek. Zeynoş ki. İ- Motor detayları var mı? Evet, motor detayları da var. Şöyle yakından göstereyim. Yeşil renkte en, en sevdiğim rengi zaten. Bayılıyorum bu renge.
Çok seviyorum.
Al bir de buradan yak. Ado.
Bir tane daha.
Bir tane daha E yazıyor.
Ee,
Üstünde E yazan arabamız var. Bakalım. Eksik gedik yoktur umarım.
bu da.
Öyle ümit ediyorum.
Bu da.
Ado buna bayılacak.
Bu da. Bu da.
Bak.
Çok merak ettim.
Ben sana bir şey diyeyim mi Zeynep?
Sürpriz olsun. Onu Gösterme. Onu gösterme o zaman.
Gö- göstereyim de şey zaten videoda görür, sürpriz olur.
Sürpriz olsun. Videoda sürpriz var.
Evet, bizim Ado'ya Zeynoşki Mini Cooper'ımızın o hem de arkadaşlar Siku markasının bu Mini Cooper.
Ne?
Şöyle sarı renkte kapılar açılıyor. Farlar camdan, stoplar camdan. Gayet detaylı. Şöyle göstereyim. Bu video nasıl bir video oldu bilmiyorum ama bence efsane bir video oldu.
Çok kötü bir video.
Son iki arabamız kaldı. Bu da bunda da E yazıyor. Şimdi. Aa.
Edo.
Aa dur ya, bundan zaten bundan bizde var. <laughs> Hot Wheels'ın ekmek kızartma arabası.
Aa, o da
Bunu da çok beğendi Zeynep.
var mı burada?
Ve son arabamız var tabi bebeğim. Citroen. Bu benim koleksiyonumdaki son Citroen arkadaşlar. Üstünde Abu Dhabi Total V R C iki bin on sekiz İtalyan bayrağı var da var ya. Zeynep kameramanlığı bıraktı. O yüzden kendi halimize kaldık. Tayfun abinize çok teşekkür ediyorum gönderdiği bu parçalar için. Gerçekten hepsi birbirinden güzel.
Bir de ben de bu
Şöyle arabaları baştan gösterelim. Burada ekmek kızartma arabamız var. Şurada bir tane Porsche Cayenne Turbo'muz var. Mini Cooper'ımız var. Mustang'imiz var. Şurada bir Citroen'imiz var. Volkswagen'imiz var. Mitsubishi, Mercedes. Şurada yine bir Porsche. Şuna bayıldım ya. Şuna bittim. Hemen bunu da klasik rafına ekliyoruz. Audi'miz ve Volvo'muz var arkadaşlar. Bir tane de şöyle bir Mario Kart göndermiş. Zeynep kameramanlık, kameramanlıktan istifa ettiği için kendim selfie ile bu videoya veda etmek zorundayım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Güle güle. <laughs> Şunları hemen koyayım şuraya.
bunu oynayalım.